Gidiyor. Gidiyor. Kardeşim orada iner misin?
Şey falan mı istiyorsun? Böyle bilgisayar.
Tabii o yan tarafta açılıyor, cuma günleri bu yan tarafta. Normal günlerde sadece bir kapı açılıyor. Ama cuma günleri... Şu anda Eğri Minaresiyle menşur olan Ulu Cami'deyiz. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin mühürü olan Ulu Cami'nin içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi kemer taşlarıyla her tarafı şöyle Ulu Cami'nin içerisi diğer camilerden daha farklıdır. Vatandaşlarımızın buraya gelip il dışından, Türkiye'nin dört bir ilinden buraya gelip bu camiyi özellikle burada sabah namazlarını ve diğer vakitleri mutlaka burada kılıp gitmeleriyle menşur olan bir camidir. Caminin dediğim gibi özellikle minaresiyle ve kemer taşlarıyla şöyle görmüş olduğunuz gibi bir camidir. Herkes bir türlü söylüyor ama tam gerçeğini de bilmiyoruz ama Hiper Kulesi'nden daha eğri olduğunu söylerler. Aşağı yukarı 9 asırlık bir camidir. Hele daha dimdik ayakta, yeni yapılmış gibi ayakta duruyor. Bu anlamda da biz bununla Elazığ'ın en büyük tarihi eseri bana göre buradır ve Sürt Kalesi'dir. Ama özellikle Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin mühürü olan Ulu Cami'dir.
Elazığ'a geldim, tarihi yerlerini görmeye, Harput Kalesi'ni, Eğri Minare'yi görmeye geldim. Birçok yerde işte Avrupa'nın Pisa Kulesi'ni televizyonlarda olsun, belgeseller olsun hep eğriliğiyle böyle ön safhada tutuyorlar. Ama bizim Elazığ'da bulunan Eğri Minare ondan daha eğri olduğu kanıtlanmıştır. Elazığ'ımız güzel bir şehir. Harput özellikle tarihi olarak çok gelişmiş, çok eski bir yapıya sahip olduğu için oraları ziyaret etmeye geldim.
Kardeşim, bir fotoğrafı burada çekmiştik inşallah.